Öğrenciler sosyal medyada kopya grubu oluşturdu. C N N Türk o kopya grubuna girdi.
Koronavirüsle mücadele kapsamında salgının bulaş riskini düşürebilmek için tüm eğitim kurumları uzaktan eğitime geçti. Sınavlar da çevrim içi bir şekilde yapılıyor. Yani öğrenciler bulundukları noktalardan internet üzerinden sınava girip verilen tarihlerde sınavlarını yapabiliyorlar. Yani sorularını cevaplıyorlar.
Ancak bu durum bazı öğrencilerin kopya çekmesine de neden oldu.
Her biri binlerce kişiden oluşan sosyal medya üzerinden gruplar oluşturuldu.
Her bir dersin grubu farklı. Genel grupta A'dan Z'ye tüm derslerin linkleri bulunuyor. İlgili dersin öğrencisi grubunu seçtikten sonra sıra sınav tarihini beklemeye geliyor. Sınav günü geldiğinde ise kopya grubunun içerisinde sınava ilk girecek isimler belirleniyor.
İlk seçilen kişiler sınava ilk giren kişiler oluyorlar. Onlar sınava girdiklerinde her bir sorunun birer kez fotoğrafını çekiyorlar. Ardından diğer öğrenciler de o soruları hemen cevaplıyor.
Öğrenciler gruplarda gerçek isimlerini kullanmıyor. Bilgisayar ekranında soruları çekerken oturum kodu, kare kod, filigram gibi kısımları gizliyor. Buradaki amaç yakalanmamak ve sınavın iptal olma riskini önlemek.
Daha sonrasında sınavı hep birlikte sonlandırmış oluyorlar. Bu şekilde hem sınava ilk giren öğrenci diğer öğrencilerle beraber soruları yanıtlamış oluyor. Sonradan sınava girecek olan öğrencilerse soruları önden görmüş oluyorlar.
Bu yöntemle kopya çekilen sınavlardan biri İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesinin. Fakülte Dekanı Profesör Doktor Levent Şahin açıklamasında, biz tüm grupları kare kod ve filigram uygulamasıyla yirmi dört saat anlık takip ediyoruz. Kopya çektiği tespit edilen tüm öğrenciler için gereğini yapıyoruz dedi.